Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Airfryer yağsız fritöz kutu açılımını paylaşmak istiyorum. Hem de memnun muyum değil miyim? Biraz bundan bahsetmek için video çektim. Bu şekilde e, Cosori marka bir yağsız fritöz aldık biz Amazon mağazasından. E, alışveriş yaptık. Amazon'un kendi sattığı bir üründü. Cosori marka yağsız fritöz Airfryer. Bu şekilde hemen kutu açılımına başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman bir kutuyla gönderildi bize. Ee, Almanya'dan geldiği için biz biraz bekledik ama yine de buna değdi. Gördüğünüz gibi içerisinde kendi Cosori'nin kutusu bulunuyor. Şöyle kırmızı renkte bir Cosori yağsız fritöz. Yani içerisinde aklınıza gelen her şeyi pişirebiliyorsunuz. Balık, tavuk, börek, kek, ne aklınıza gelirse hepsi pişiyor. Ben çok e, bugüne kadar gerçekten çok memnunum. Fiyat konusuna gelince iki bin yedi yüz küsür liraya biz bunu aldık. Şimdi tabii ki bilmiyorum ne kadar oldu. Şimdiki fiyatından haberdar değilim. Bu büyük boyu gördüğünüz gibi kırmızı renkte beş buçuk litre olanından aldık biz. dört kişilik bir aile için gayet yeterli büyüklüğü de. Patates kızartması, biber kızartması, işte kumpir, e, tavuk, özellikle tavuk ve balık közleme tadında oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Mangalda yapılmış gibi oluyor. Böyle içerisinden bir yemek kitabı ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Daha sonra gayet güzel yerleştirilmiş, paketlenmiş bir Cosori yağsız fritöz çıkıyor. Bunun muadili var tabii Philips'in ama bunun e, fiyatının arasında gerçekten uçurum var. E, diğer markanın büyük boyu X X Large'ı beş bin beş yüz altı bin civarındaydı biz bunu alırken. Yarıdan daha fazla olduğu için biz e, Cosori markayı da gerçekten e, araştırdık, duyduk. Bundan da memnun kalan çok. Biz de bunu denemek istedik. Bunu almamızdaki başlıca sebeplerden bir tanesi tabii ki yağsız, daha az yağla e, yemek yapabilmek ve zaman tasarrufuydu. E, yemek yaparken özellikle koca bir fırını, fırın yemeklerinde koca bir fırını çalıştırmak yerine bunu da daha kısa süre içerisinde Daha lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz. Ee, köfte kızartırken özellikle hiç yağ koymadan bunun içerisine koyuyorsunuz. Ee, tavada kızartılmıştan daha lezzetli mangal tadında köfteler kızartıyor. Daha sonra patlıcan közlerken, e, patates kızartırken ben yaptığım yemekleri sayıyorum özellikle. E, kumpir bile denedik biz bunda. Tabii ki hepsini çekmedim ben. E, burada sadece videonun sonunda tavuk yemeği yaptığımı paylaşacağım. Nasıl yaptığını da zaten nasıl kıpkırmızı kızarttığını kendiniz göreceksiniz. Haznesi bu şekilde gayet korunaklı, e, poşetlenmiş, kartonlanmış bir şekilde geldi. Tabii Amazon zaten güvenilir bir site olduğu için gönül rahatlığıyla aldık. Göründüğü gibi kocaman bir haznesi var. Yani dört kişiye yetebilecek kadar e, yemek yapılabiliyor rahatlıkla. Hem de örneğin e, köfte kızartmasında, e, köfte kızartırken altı dakikada mis gibi köfteler kızartıyor size. Bunu fırına attığınızda önce fırını ısıtmanız gerekiyor. Daha sonra on beş yirmi dakikada belki fırında yapılan e, bir köfte yemeğini burada hemen altı dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Hem zaman tasarrufu hem daha sağlıklı. Hiç yağ koymadan bunun içerisinde mangalda yapar gibi köfteler yapabiliyorsunuz. Bu arada temizliği de çok kolay. Çok rahat temizleniyor. Hiç yağ tutmuyor üzerinde.
Fişi takınca da bu şekilde açma kapama düğmesi yanıyor ilk başta. Buna bastığınız zaman zaten üzerinde işaretleri var. Et, tavuk, balık, e, buz çözme, karnabahar, havuç, patates kızartması, pasta, kek, hepsinin işareti var burada. E, bastığınız zaman hangi derecede kaç dakika yapacağı konusunda zaten yazıyor. Hiç e, araştırmaya da gerek yok. Yine çevirmeniz gerektiği zaman ses çalarak çevirmenizi hatırlatıyor size, çevirin diyor yani. Şimdi tavuk baget yapacağım. Hem nasıl kızardığını, nasıl yaptığını sizinle paylaşmak istiyorum. Nasıl kızarttığını. E, bagetlerim benim biraz buzluydu. Ortalarından iki üç tane bıçakla delik açıyorum. İçlerinin de rahat pişmesi için. Ben bir kilo baget kullandım burada. sekiz parça tavuk var. Üzerine Knorr'un tavuk çeşnisinden üç tatlı kaşığı kadar katıyorum. Bunun içerisinde tuz olduğu için ayrıyeten ben tuz eklemedim. Yine tatlı kaşığıyla dolu dolu iki tatlı kaşığı da salça katıyorum. Daha sonra bunları e, güzelce tavukların her yerine gelene kadar gelecek olacak şekilde yani karıştıracağım. Biraz da yağ koydum üzerine. Şimdi yağsız fritözün haznesini de getirdim. Daha kolay temizleyebilmek için altına pişirme kağıdı sereceğim. Ee, daha sonra bunları e, yani tavukla sosu her yerine gelecek şekilde karıştırdıktan sonra da güzelce bu hazneye yerleştireceğim. Burada yine e, aynı kabın içerisinde ben patateslerimi doğruyorum küçük küçük. Yine sosundan patatesler de alsın diye. Patatesleri de tavukla birlikte karıştırıp yağsız fritözün içine atacağım.
Şöyle üzerine diziyorum güzelce. Daha sonra e, fritözde kaç derecede kaç dakikada pişirdiğimi tabii ki paylaşacağım. Nar gibi kıpkırmızı tavuklar kızarıyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Tadı da aynı mangal tadında oluyor. Abartmıyorum gerçekten. En düşük derecesi yüz seksen derece. Tavuk pişirmek için tavuk resmine tıkladığınız zaman da yüz doksan beş derece çıkıyor. Ben iyice kıpkırmızı kızarması için en yüksek derecesi olan iki yüz beş dereceye getiriyorum. yirmi beş dakikaya ayarlıyorum. Daha sonra çevirmesi gerektiği zaman bana haber veriyor. Ses çalıyor. Gördüğünüz gibi bir tarafı kıpkırmızı kızardı. Ben e, alt üst çevireceğim bunları. Tavukları üste getireceğim. Çünkü patatesleri her halükarda pişecektir zaten tavuklar pişene kadar. Çevirdikten sonra e, tekrardan devam et tuşuna basarak devam ettiriyorum. Kaldığı yerden devam ediyor zaten. Ama bu yirmi beş dakika yeterli gelmedi tavukların pişmesi için. E, ben on beş dakika daha ekledim. Yani toplamda elli dakikada kıpkırmızı mangal tadında e, bir tavuk baget kızarttı. Gördüğünüz gibi. Yani anlayacağınız ben e, gerçekten bu Cosori markadan da çok memnunum. Almak isteyenler, araştırma içerisinde olanlar gönül rahatlığıyla bu markayı tercih edebilirler. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğenip küçük bir emoji de yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz bu şekilde. Şimdi de gördüğünüz gibi kıpkırmızı kızarmış mangal tavuğun tadında baget, tavuk bagetlerimiz görünüyor. Nasıl güzel piştiğini de burada zaten gösteriyorum. Patatesler de gayet güzel pişmiş. Tavuklar da aynı şekilde. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.